Yumurta. <laughs> Mama dalmış <laughs> bir çiğ nimet yok da onunla beni kandırdı demiş. <laughs> Kandırdı beni demiş. Hani nereden buradan buradan mı kestiler?
Hikayedir.
Nereden kestiler ama horozu bir yoldular, ha bu kadar yok ha bu kadarcık armut gibi.
Horozu canlı mı götürdünüz?
Eskiden öyle yedi, yediliğe horoz gidiyordu eskiden.
Aa.
Ha, kesip götürüyorsunuz.
Yoldular, kestiler, horoz verdik koyar şeye ama horoz demeye yüz şahit lazım.
Civciv götürdük diyorsun değil mi?
E madem kötüydü de niye verdiniz?
Ben hiç yedilik gitmedim. Aha İrvam'da da gitmedi. Meleğe bir istemeye geldiler. kırk kişi evin adamı. Yedilik ne zaman? Yedilik medilik yok dedim. Bir daha o kadar adam yediliğe gelecek. Benim de evim dar İstanbul'da. Yok yok ben yedilik gitmeyeyim dedim. Gelemediler. Kimse kızla damat geldi gitti. E, o kadar bacım o kadar milletle nasıl uğraşacağım?
Yedilik ne oluyor?
Çalışıyorum da üstelik.
Yedilik ne oluyor?
İşte o şeyde.
Evlendiğin zaman yedi gün sonra yemeğe gidiyorsun kaynananın.
Evlendikten sonra
Aa, Nil, e, Nilgün de gene
Ha.
görüşmeye geliyor ya anne babasıyla.
aynı.
Ha.
Nilgün'de de etmedim yedilik. Siz gittiniz mi yediliğe?
Sizde ne diyorlar ona?
Bilmiyorum ki, el öpmeye gidiyorlar ama.
Hiçbirine yedilik etmedim ben.
He?
El öpmeye gidiyorlar sonra bir o mu acaba?
El öpme işte o.
İşte tamam işte o el
Ha.
Bu yedilik diyorlar bizim
öpme dediği.
Eli de yedilik diyorlar,
burada.
Ha.
yumurta pişiriyorlar. Sağın alt
Burada da yum
Duydun mu?
üst kapıyorlar.
sizde de yumurta hediye ediyorlarmış ya.
Ben ne bileyim, öyle bir şey duymadım ben.
Ama
Yedilikte bizde kaşık çalıyorlar.
kaşık çalıyor.
Ha.
Yumurta pişiriyorsun sonunda.
Kaşık çalıyorlar, bardak çalıyorlar.
Damatın sofrasına yumurta pişiriyorsun.
Ben kimin şeyinde?
Damadın ayakkabısını saklıyorlar.
Başına damatın yumurta sahanının altına damat bahşiş atacak. Yedilikte.
Duydun mu hikayeleri?
Ama
İyi kaydı.
Hiç.
iki kaşık çaldım ben ama sizden.